Bizim yerli biberimiz, toz biberimizin hazırlanışı da bu şekildeydi arkadaşlar. Mehmet abi kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hoş geldin Yılmaz Bey.
Hoş bulduk. Gene geldik yanına.
Allah razı olsun. Çok geçen sene doğal kaya tuzuyla tanışmıştık.
Şimdi biz seni neyle tanıdık geçen sene? Evet.
Şimdi evet, çok süper oldu.
Tanıttık değil mi Kaya Tuzu'nu? Evet.
Ee, bayağı izlenme oldu. yüz bine yakın izlenme oldu.
Talep de geldi mi?
Talep de geldi. Çok büyük talepler geldi. Mesela e, müşterilerimiz var. Bartın'dan, Trabzon'dan, İstanbul'dan bayağı insanlara tuz pazarladık.
Evet.
Ya Allah razı olsun. Fraktin T V'nin gerçekten çok büyük alanı var.
Evet.
Yani e, tuzu e, P T T yoluyla ya da kargo yoluyla bayağı yerlere tuz gönderiyoruz. Allah razı olsun.
Evet.
Çok faydası oldu.
Bugün ne göstereceğiz, tanıtacağız?
Bugün doğal yerli biber çekiyoruz burada. Doğal yerli biberi tanıtacağız.
Evet.
Nasıl çekildiğini.
Yer, yerli biber diyoruz değil mi?
Evet.
Burada yetişen biber.
Yetişen biber. Evet.
Tamamen içinde hiçbir katkı maddesi.
Hiçbir katkı maddesi yok. Develimizin yetiştirdiği.
Neye kullanıyorlar Mehmet abi?
Genellikle sucuk, pastırma, çemen.
Evet.
Evde kullanıyor, yemeklerde kullanıyorlar. Genellikle bu şekil kullanılıyor.
Şimdi biz Develi'de pastırmayı, çemeni, sucuğu genelde yerli biber.
Yerli biberden.
Genelde derken tamamına yakını yerli biberden yapıyoruz.
Yerli biberden yapılıyor, evet. Soğuk, genellikle pastırmayla sucuk onuncu aydan sonra. Ayazların düştüğü zaman kullanılıyor.
Genelde onuncu ayın on beşinden sonra.
onuncu aydan sonra, on beşinden sonra sucuğuyla bastırmanın genel doğal özelliği ayaz düşecek, yani gırağa düşecek. O zaman eskitmiyor yani. Biberden biberden diyorlar da genellikle biberlerimizin hepsi çok süper. Göreceksiniz, şimdi çekeceğiz. Ona, insanlarda da var yani, sıcak havada ya da güneşli havada bastırma sucuk yapıyorlar, olmuyor.
Olmaz. Şimdi ben de Mehmet abimden rica ettim arkadaşlar. Biz de e, sucuk yaptığımız için Mehmet abi güzel temiz biber gelirse bize ayırt et dedi. dört kilo gelmiş şöyle.
Biz
E, hangi köyden geldi Mehmet abi bu?
bu bu biberimiz genellikle e, Çayırözümüz yetiştiriyor. Kazıkköy yetiştiriyor. Aygözme yetiştiriyor. Aygözme biberlerin içinde bir numara.
Aygöz mü?
Aygözmenin biberi.
Evet.
Aygözmenin biberi Yılmaz Bey, şimdi bizimdeki özelliğimiz dört kilo elli gram biber.
Evet.
Girmeden bizde biber tartılır. Makineye girmeden.
Ee,
Ha, biberi tarttık. Yılmaz Bey diye yazdık. dört kilo. Bu biberimiz makineden tekrar dört kilo olarak çıkacak. elli gramı friye gidecek. Yani tozuna gidecek. Makinenin öyle bir özelliği var. dört kilo olarak tekrar biberinizi teslim edeceğiz.
tamam. Bir biberi görelim mi şöyle Mehmet abi?
Tabii, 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 tabii.
Sana zahmet. Nasıl mı?
Tam mevsimi değil mi şu anda? Tam
Tam mevsimi, biberin tam çekilme zamanı.
Hmm. Böyle kurutuyorlar, temizliyorlar arkadaşlar.
Biberimiz bu. Evet. Bir de biberdeki özellik, getirdiğiniz kadarı götürmesi için insanların biberi tam kurutması lazım yani. Çok kuru olması lazım. Yaş biber eleklerden geçmiyor. Aşağıda da göreceğiz.
Hatta makinede kalıyor.
Makinede kalıyor.
Şu buranın biberi arkadaşlar.
Evet.
Şöyle gösterelim. Ay gözmeninmiş, Mehmet abi öyle söyledi. Makinamız bu değil mi Mehmet abi?
Makinamız bu.
Burayı şimdi yerler kıpkırmızı arkadaşlara ben söyleyeyim. Burayı değirmen gibi düşünün arkadaşlar. Biberin tozu her tarafa gidiyor. Doğru mu Mehmet abi?
Bir de biz biberi e, laylonlarda patlama oluyor. Biberi e, makinenin içinde kalmasın, kilosu tam çıksın diye e, getiren müşterilerimizin biberi fazla makinede, makine hava sistemiyle çektiği için biberi patlatıyor.
<laughs> Bazen pat.
Patlatıyor. O yüzden yani tam gramında çıksın diye buranın toz olmasının sebebi bu.
Peki senin ses de gitmiş Mehmet abi.
Sesim biberden oluyor genellikle. <laughs> Biberden oluyor.
O şekilde sarıyor makineye.
Bu şekilde sarıyoruz. Havayla çekiyor genellikle. Kompresör var içinde.
Hmm. <coughs> Benim boğaz bile. Şurada toz kısmı mı Mehmet abi?
O işte düştüğümüz elli gram, içinden dört kiloda düştüğümüz elli gram bunun içine kötü içindeki toprağını, kumunu, taşını, tozunu bunun içine atıyor.
Hmm, tamam.
Bir de makinenin içine çivi, pil, böyle özellikle şeyler atıyorlar. Onu atmama, şey etmemesi için müşterilerimizden rica ediyoruz. Yani biraz dikkatli olsunlar. Makinayı bozuyor. He, genellikle böyle mıhlan şeyle demir parçaları, mandal parçaları, mandalın demirleri bunlar kalıyor genellikle. O da makinemizin eleklerini deliyor, bozuyor makinamızı.
Anladım. Onu da mıknatısla aldım.
Onu da mıknatısla alıyoruz.
<clears throat>
Yılmaz Bey biberimiz tamam. Aynı çıktı Yılmaz Bey biberim.
Ee, makineden çıkarınca da tartıyoruz.
Evet.
Aynı.
Ha.
Eksik olursa ne yapıyor?
Eksik olursa biz biberlerimiz var. Akşamdan biberleri, biz akşamdan biberi makineden çıkar diyoruz, buraya koyuyoruz. Eksik gelen biberleri tamamlıyoruz burada.
Tamamlıyorsunuz abi, anladım.
Şunu da söyleyeyim, satmaya biberimiz yok.
He.
Satmaya, bu sene dört kiloyu yalvararaktan aldım ben insanlardan.
Vallahi.
Satmaya vallahi biberimiz yok.
Satmaya biber.
Ha, mesela müşterilerimize şey veriyoruz, randevu veriyoruz. İyi biber gelirse alıyoruz, satana diyoruz. Satarsa telefon ediyoruz, geliyor müşterimiz alıp gidiyor.
Ama öncelerde oluyordu değil mi?
Geçen sene vardı biber çoktu. Bu sene müşterimiz biberi satmıyor.
Satmıyor. Hmm. Şimdi sende e, kaya tuzu var.
Kaya tuzu var, doğal kaya tuzu.
Çekilmiş kaya tuzu var.
Çekilmiş doğal kaya tuzu var. Unlarımız var. Unlarda da çok iddialıyız.
Öyle mi?
Evet evet. Unlarda da çok iddialıyız. Çekilmiş kaya tuzu. Ondan sonra yerli toz biber, pul biber. Pul biberi de bir görelim mi?
Görelim abi. O çok mu tozlu?
Bu çok tozar. Bu da pul biberimizi çekiyoruz yani. Ayrıca bir de bu makineyi de getirdik biz. Pul, bunda da pul biber yapıyoruz.
Bunda da pul biber.
Çekimine siz dayanamadığınız için çekmeyin.
Tamam.
Tamam mı Yılmaz Bey?
<laughs> Tamam tamam abi.
Yani buraya yoksa bizim sesimizin sebebi bu zaten.
Giremedim. Bu mu? Tamam abi.
<laughs> O, o tuz olmazsa çemen, pastırma, sucuk acımsı oluyor.
Çemen olmuyor. Olmuyor. Hı hı.
Çünkü fabrikasyon tuzların içinde donmaması için alüminyum sülfat var. O çemenin, sucuğun, pastırmanın tadını bozuyor.
Hmm, doğru.
Tamam mı Yılmaz Bey?
Tamam. Mehmet abi teşekkür ettim. Ellerine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, biz biberimizi getirdik. Şöyle annem tepsiye dökmüş. Sağ olsun Mehmet abim bize biberimizi ayarladı, çekti, verdi. Şöyle bir tül bağlamış arkadaşlar annem. Üzerine sinek konmasın diye, toz girmesin diye. Bizim yerli biberimiz, toz biberimizin hazırlanışı da bu şekildeydi arkadaşlar. Annem hemen bunu bir un eleğinden geçirdi yine de. Şöyle e, şu kadar bir irisi çıktı arkadaşlar. Bu da yine yemeklerde kullanılır arkadaşlar.
Geri kalan toz kısmını da şöyle bir tepsiye, siniye döktü arkadaşlar. Bu bir iki gün bu şekilde hem kuruyacak iyice hem de e, bu şekilde beklediği zaman güneşte tekrar iyice kızarıyor arkadaşlar. Yalnız şunu belirtelim. İzleyenler şunu söyleyebilir. Rengi biraz e, bunun turuncuya yakın. Kıpkırmızı değil. Genelde bu yerli biber bu şekilde çekilince rengi bu şekilde oluyor arkadaşlar. E, yalnız etin içerisine çemene sucuğa girdiği zaman rengi bunun kıpkırmızı olur arkadaşlar. Yani bu doğal, yüzde yüz doğal toz biber, içinde hiçbir katkı maddesi yok. Bunu uzun süreli saklamak istiyorsanız içerisine bunun kaya tuzu ekleyip arkadaşlar, kaya tuzunu karıştırdığınız zaman uzun süre güvelenmeden bu saklanabilir ya da derin dondurucuya koyarsanız uzun süre saklayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu nasıl temin edebilirsiniz dediğimiz zaman Develi Pazar'da bunu satanlar var arkadaşlar. Bir de bu videonun yorum kısmına muhakkak satanlar olur. Onlar da irtibata geçerek bu biberi, toz biberi çemen ve sucuk için e, tercih edebilirsiniz. Şunu belirtelim. Çemen ve sucuk da arkadaşlar bu biber e, yüzde yüz fark ediyor lezzet yönünden. yüzde yüz fark ediyor. O yüzden e, bizim burada yerli biber makbuldür, makuldür. Herkes genelde bu biberi tercih eder. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.